Herkese merhaba Ekşi Mikrofon ailesi. Bugün pop'un kralını arıyoruz. Yıllar geçtikçe pop dünyasında pek çok yıldız parladı ama herkesin kalbinde bir kişi yatıyor. Sizce pop'un kralı kim? Yorumlarda buluşalım. Sizce pop'un kralı kimdir?
Murat Boz.
Neden Murat Boz?
O daha iyi, evet. Hem karizmatik adam, hem uzun boylu, hem de yakışıklı.
Murat Boz'un en sevdiğiniz şarkısı nedir?
Özledim.
Ben özledim galiba seni, bu yüzden bu kadar sitemlerim.
Pop dünyasının kralı kimdir?
Vallahi ben pop anlamam. Benim her zaman dinlediğim bir şarkı vardır. O da tabii ki Kürtlerin şarkısıdır. Ben pop'tan fazla anlamıyorum kardeşim benim. O yüzden benim Kürtçe halayımızı seviyoruz. O yüzden yani benim için halay bambaşka bir şeydir.
Bak kardeşim, mantık seni A noktasından B noktasına, halay ise her yere. Buraya gel.
Pop'un kralı kim?
Pop'un kralı mı? Fazla pop dinlemediğim için bu soruyu cevaplayamıyorum.
Peki en sevdiğiniz pop şarkı nedir?
Pop dinlemediğim için buna da cevap veremiyorum.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Bu zamanlarda yükselişe geçen ati242 diyebilirim bunun için.
Neden?
Çünkü hem flow'ları güzel hem de yükselişe geçerken daha güzel bir şekilde rap'i daha güzel şey yapıyor.
En sevdiğiniz şarkısı nedir?
Şu anda yani son albümden Sönen Sigaralar diyebilirim.
Hayal ettiğim bu değildi. Uykumdan uyanacağım, işler dönmüş arkamdan lan. Kaybettiğim bu ilk değil.
Sizce pop'un kralı kim?
Bence Tarkan.
Hangi şarkısı?
Bilmiyorum şarkılı ama en iyi Tarkan söylüyor bence.
Şarkıyı da dinledim. 3-5 sefer dinledim. Şarkı güzel ama bilmiyoruz.
Neden Tarkan?
Çünkü yıllardır bu işi yapıyor. Bence en iyisi o. Ama ben dinlemiyorum ama en iyi pop yapan bence Tarkan.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Demet Akalın bence.
Neden?
Yani öyle <laughs> bence şarkıları falan.
Ne gülüyorsun lan?
Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
En sevdiğiniz Demet Akalın şarkısı nedir?
Rekor.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Pop'un kralı adını Gülşen.
Neden?
Çünkü şarkıları çok güzel, hareketli ve tam böyle insanı böyle heyecanlandıran, mutlu eden şarkıları var.
En sevdiğiniz şarkısı nedir?
Saklandım İzlerinde çok güzel şarkısı var. Hem heyecan verici, insanı böyle motive eden bir şarkı. Yani hareketli bir şarkı. Güzel şarkıları var.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Tarkan.
Neden?
En sevdiğim şarkıcı o çünkü.
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı nedir?
Yemin ettim.
Seni versinler ellere, Beni vursunlar.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Yani birçok var. Tarkan var. Murat Boz var eskiye dayalı. Ama şu anda yeni olan kimseye düşünmüyorum.
Neden?
Çünkü şu anda o kadar çok değişik ki yani şarkılar bile artık dinleyemiyorum yani o derecede.
En sevdiğiniz pop şarkı nedir?
Yani Murat Boz'un var, Tarkan'ın var özellikle çok sevdiğim.
Hangi şarkı bunlar?
Yani Tarkan'ın Yalın, yanlış hatırlamıyorsam Yaz Günü var, Murat Boz'un. Ondan sonra yani bunlar genelde.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Bence pop'un kralı Müslüm Gürses'ti. Ama şu anda sorarsanız hiçbir fikrim yok.
Neden Müslüm Gürses?
Çünkü herkese hitap ediyordu. Herkese, bütün gençlere hitap ediyordu. Hala şu anda bile şarkıları dinleniyor. İnsanlara karşı hitap ediyor. O yüzden Müslüm Gürses.
En sevdiğiniz Müslüm şarkısı nedir?
Şu anda gündem olan bir tane şarkısı var. Onu çok seviyorum. İsmini şu anda hatırlamıyorum ama onu seviyorum çok.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Tarkan.
Neden?
Çünkü uzun zamandır dinlediğimizden beri, yani ilk çıktığından beri hep en revaçta olan o.
En sevdiğiniz Tarkan şarkısı nedir?
Yolla.
Neden Yolla?
Hem heyecanlı hem serüvenli. En hoşuma giden o.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Bence Oğuzhan Koç'tur fakat şu Tarkan diye geçiyor ama bence Oğuzhan Koç.
Neden Oğuzhan Koç?
Şarkıları hem çok güzel hem sesi de çok güzel bana göre.
En sevdiğiniz Oğuzhan Koç şarkısı nedir?
Sanırım şu an Aşkın Mevsimini dinliyorum, o galiba.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Serdar Ortaç.
Neden?
Seviyorum kendisini. İyi adam.
Evet, iyi adam.
Çok hayırseverdi. İnsandı bir kere.
Şarkılar da güzel eskilerden. Hoşuma gidiyor o yüzden.
Hangi şarkısını daha çok seviyorsunuz?
Karam.
Sizce pop'un kralı kimdir?
Öncelikle ben pop dinlemiyorum ama rap olarak sorarsanız Massaka derim. Çok sevdiğim bir abimdir. Buradan selam olsun kendisine. Seviyoruz. Kendimize yakın hissediyoruz. Hayat yaşantılarımız bir.